Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, dizinin 10. bölüm kamera arkası görüntüleri. Aşk Mantık İntikam Fox TV ekranlarında her cuma akşamı yayınlanıyor. Dizi ise oldukça sevilen oldu. İşte herkesin merak ettiği 10. bölümden ilk kamera arkası görüntüler de bugün geldi. Bugün Burcu Özberk de Instagram hesabından yepyeni fotoğraflarını paylaştı. Bu fotoğrafları da videomuza ekliyoruz. Umarız ki videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Eğer videonu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmalısınız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.